Merhaba sevgili kova burçları efendim, nasılsınız? Yeni yayınıma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Mayıs ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz efendim. Şerefler verdiniz, ne güzel yaptınız da geldiniz derken hemen kartlarımı karıştırıyorum ve diyorum ki lütfen kanalıma abone olunuz. Ee, beğendiğiniz videolarıma şöyle aşağıda güzel bir tık işareti var, şöyle bir işaret, ona bir tık yapınız. Aşağıya da yorum bırakırsanız vallahi çok memnun oluruz. Sayenizde hem alma verme dengesini sağlamış korumuş oluruz. Hem de değerli dostlarım sizler sayesinde bir sürü bir sürü kişiye erişmiş ulaşmış oluruz. Onlara da böyle güzel faydalı bilgilerden faydalanmasını sağlamış oluruz. Şahane bir Mayıs ayı sizleri bekliyor kova burçları. Allah'ın izniyle her şey yolunda. Mücadelenizi vermişsiniz. Almanız gerekenlerle ilgili gidip kavganızı edip savaşınızı verip e, söke söke almışsınız. Ve arkasından da keyifle, mutlulukla o aldıklarınızla birlikte yola koyulup gidiyorsunuz. Zafer sizin. Evet efendim, her şey yolunda gidiyor, iyi, iyi gidiyor. Ee, ödülünüzü almışsınız, e, ganimetlerinizi toplamışsınız ve ganimetlerinizle yolunuza devam ediyorsunuz. Siz kendinizi Mayıs ayında gerçekten güçlü ve kuvvetli hissedeceksiniz. Çünkü uzun zamandır uğraştığınız şeyi e, artık hani e, senelerdir savaşıp kazanmak gibi düşünün bunu. E, uzun süredir uğraştığınız bir konu var. Bunun meyvesini gerçekten ciddi ciddi toplayıp keyfine varacağınız, kendinizi çok çok iyi ve güçlü hissedeceğiniz bir Mayıs ayı geçireceksiniz değerli kova burçları. Bolluk bereketle ilgili bakalım neler var. Hemen kartlarımı karıyorum ve bakalım neler söyleyecek size kartlarımız. Şimdi e, yapacağınız değişiklikler var hayatınızda. İşte bu kazandığınız ganimetleri e, artık sizin hayatınızı değiştirecek şeyler olduğu için bunlar sevgili dostlar. E, ama şöyle bir şey yapın. Birdenbire pat diye o değişikliklerin hepsini hayatınızda uygulamaya kalkmayın. E, ego itiraz edebilir. Yavaş yavaş yapın, olur mu? Yani adım adım. Çünkü birdenbire yaptığınızda bunu şey gibi düşünün. Mesela şu örneği hep veriyorum ve çok güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum ben. Senelerce Ee, belli bir parayla geçinmiş, e, az az bir miktar parayla geçinmiş e, ve birdenbire piyangodan e, milyarlar, e, katrilyonlar kazanan e, insanları ve onların hep duyuyoruz, e, gazetelerden vesaire okuyoruz, duyuyoruz. E, bir iki senede bütün parayı erittiklerini düşünün. Çünkü niye? Tam olarak ne yapacaklarını bilmiyorlar o parayla. Ne istediklerini bilmiyorlar. Ne yapmaları gerektiğini bilmeden pat o para yukarıdan geldi bunlara. Ee, işte onun sarhoşluğuna kapıldılar, harcadılar, savurdular. Ee, kah oradayım, kah buradayım, orada harcadım, burada harcadım. Hiçbir e, yatırım vesaire yok ve dolayısıyla eski hayata geri dönüş. Aynı şeyi lütfen yaşamamak için hayatınızda yapacağınız değişiklikleri de adım adım yapın. Tamam, ganimet, ganimetleri topladınız, her şey güzel gidiyor, aldınız. Ama bunu kendinize yedirirken böyle birdenbire heyecana kapılarak değil, yavaş yavaş hem kendiniz hem de aileniz için böyle yavaş yavaş yedire yedire derler yani, böyle hamuru yoğururken de veya işte çiğ köfte yoğururken de suyunu verirken böyle birden boca etmeyiz. Yoğurur yavaş yavaş yedire yedire. Onun gibi aynen sevgili dostlarım. Evet. E, şeyle ilgili de e, bu ganimetlerden sonra artık ilişkileriniz, e, özellikle iş ilişkileriniz yeni bir seviyeye evriliyor. Onun, o konuda da dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarılıyorsunuz sevgili dostlarım. Ve şunu kendinize yapmayın, olur mu? O kazancınız var ya, hani o yükselen kazanç. Onunla ilgili kaybederim düşüncesine sakın ha sakın kapılmayın. Kapıldığınız noktalarda işte o verdiğim örnekler gibi eski hayata geri dönüş yaşarsınız. Onun için diyorum ki dikkatli olun, adım adım e, yapın, yedire yedire yapın, yavaş yavaş yapın, e, sakin sakin yapın. Böyle bir heyecana kapılıp da hemen oraya buraya saldırılar yapmayın. Veya işte ne bileyim bir yatırım yapacaksanız mesela onu da araştırarak yapın yine. Hemen birisi pat diye şunu alıp dedi diye bütün parayı oraya değil, bir miktarını oraya, evet bir miktarını buraya gibi mesela. Hani ben tabii finans uzmanı değilim ama e, mantıken de düşünüldüğü zaman böyle yapılması gerektiğini akıl edebilecek e, seviyedeyiz hepimiz. O yüzden siz de heyecana kapılıp da bu e, akıl edebileceğiniz seviyeyi aşmayın. <laughs> O seviyede kalın sevgili kova burçları diyorum ve hemen sizin için aşk ve ilişkilerle ilgili neler söyleyecek kartlarım bir bakayım bakayım.
Evet. Şimdi efendim bir kere hep e, sıkıntı ve sorun yaşanmış ilişkide. Bir türlü rayına oturamamış. Hep böyle e, ya terk edilmişsiniz, ya ilişki devam ediyor ama problemli, ya e, hiç sizi görmüyorlar bile. Böyle bir sürü problemler ve bir sürü ayrılıklar yaşanmış. Sevgili dostlar, bunlar da işte aynen diğerlerinde olduğu gibi e, negatif kod şeklinde bilinçaltımıza yazılıyor böyle negatif anılar, acılar, yaşanmışlıklar hepsi yazılıyor. İşte dolayısıyla bunlar yüzünden biz artık sevilmeye layık olmadığımızı, sevmenin veya sevilmenin kötü bir şey olduğunu, bize zarar verdiğini bilinçaltında hissetmeye başlıyoruz ve dolayısıyla da hayatımızın bundan sonrasında yaşadığımız ilişkiler ya çok kötü oluyor, ya hiç ilişki yaşayamıyoruz, ya bir türlü kendimizi kimselere beğendiremiyoruz. Veya karşımıza çıkıyorlar ama istediğimiz gibi birileri çıkmıyor. Anlatabildim mi? Sürekli problem, problem, problem veya istediğimiz ilişki yaşamamıza engel olacak şeyler çıkıyor sürekli karşımıza. O yüzden değerli dostlarım, mutlaka ve mutlaka o geçmiş e, ilişkilerin e, bilinçaltı negatif kodlarından kurtulmamız gerekiyor. Bunun için e, kitabımı okuduğunuzda ne demek istediğimi çok daha rahat anlayacaksınız. Eğer bu konularla ilgili değilseniz ve bu konularla ilgiliyseniz de devamlı çalıştığınız bir uzman varsa bu konuda onunla çalışabilirsiniz veya yoksa biz yardımcı olabiliriz efendim. Bu konuda aşağıya yorum olarak yazın, bilgi verelim değerli dostlarım. Yani e, bununla ilgili yani sevmek e, güvenilir değildir düşüncesi, sevmek güvenli değildir. Ben hep sevdim ve e, negatif sonuçlarla karşılaştım e, diyen birisinin mutlu olması söz konusu değildir değerli dostlarım. O konuda gene ayrılık olur. Ayrılık olmasa bile aslında aynı evdesinizdir ama farklı farklı dünyalarda yaşar gidersiniz. Böyle yani. O yüzden bu konularda da gene e, dikkatli olmamız gerekiyor ve bilinçaltı temizliği terapisi yaptırmamız gerekiyor. Aslında hepimiz için geçerli bu. Herkes için mutlaka geçmişinde yaşadığı anıların korkuları e, kalıyor efendim. O yüzden de hayatımıza istediğimiz gibi devam edemiyoruz ne yazık ki. Sağlıkla ilgili açılım yapıyorum şimdi efendim. Bununla ilgili Allah'ın izniyle hiçbir sağlık sıkıntımız olmayacak Mayıs ayı içerisinde. Yani ciddi bir sağlık sorunu yok. Ufak tefek şeyler olabilir. Onlar zaten geçicidir, hiç önemli değildir. Biz bağışıklığımızı yüksek tuttuğumuzda zaten e, sağlık sorununu kolay kolay yaşamayız değerli dostlarım. Var olan sağlık sorunları için de yine Bir şifa terapistinden yardım alabilirsiniz. Allah'ın izniyle hep dua ettiniz. Allah'ım bundan kurtulmak istiyorum. Nasıl kurtulacağım? Kurtulabilir miyim dediniz ve karşınıza ben çıktım ve size diyorum ki hiçbir karşılaşma, asla yaşadığınız hiçbir şey tesadüf değildir. Mutlaka size mesajı vardır ve ben o mesajı size direkt iletiyorum. Diyorum ki lütfen e, bu konuda terapi alın, terapi alın, terapi alın veya işte bir adım atın. E, ve buna inanarak yapın, olur mu değerli dostlarım? Yani e, aldığınız terapilere inanarak yapmadığınızda hiçbir sonuç alamazsınız. Bu işin Hindistan'dan, Uzak Doğu'dan gurusunu da getirseniz olmaz. Öncelikle temel şey kendinizi özgür hissetmek, kendinizi temiz kalple ve iyi niyetle bu konulara inanarak yapmak. Bu. Bunun dışında yapılacak hiçbir şey yok değerli dostlarım. Yani e, sağlığınız için yapılacak bir şey yok anlamında söylemiyorum. O yanlış anlaşılmasın. Eğer şifa terapisi, bilinçaltı temizliği tarzında bir şeyler yaptırmak istiyorsanız e, evet e, şey de çok önemli tabii ki. Yaptıracağınız uzman da tabii ki önemli ama mutlaka ve mutlaka sizin ilk etapta iyi niyetle ve temiz kalple inanmanız gerekiyor. Kitabımda bunların hepsini anlattım. Hani ne tarafa koyacağımı bilmediğim için kapağı şu anda e, böyle işaret ediyorum. Şu anda ka- burada kapak falan yok. Ben onu e, montajda buraya koyuyorum veya buraya nereye denk geliyor bilmiyorum. O yüzden bu şekilde yaptım. Evet efendim, sizinle de e, Kova burcuyla birlikte Mayıs ayı burç yorumlarını bitirmiş olduk efendim. Umut ediyorum e, Bodrum'da da e, çekimlerime devam edip kayıtlarımı yapıp e, internete, YouTube'a aktarabilirim kolaylıkla. İnşallah bu, bu sene internetimiz iyi olur diye umut ediyorum. Bakacağız, göreceğiz neler olacak. E, biz iyi niyetle niyetimizi gönderelim evrene. O bize yardım eder nasıl olsa efendim. O zaman bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.